Evet, bakın burada ne bulduk? Somali servisi bulduk. Selamünaleyküm abi.
Aleyküm selam efendim.
Abi sen her gün Somali'ye gidiyor musun? Haftada kaç kez servis?
Ee, Somali'ye e, haftada pazartesi akşam, salı sabah orada saat gece üçte yolcularımızı teslim ediyoruz.
He. Ha, peki yol parası ne kadar abi?
Yol parası e, şimdi söylersem
Somali parasıyla mı yoksa Türk parasıyla mı?
Somali parasıyla şilin,
Ka şilin kaç şilin?
e, yüz elli şilin.
yüz elli şilin. Yani bizim paramızda ne kadar ediyor?
Evet. He. Onu e, bozdurunca anlarsın, şimdi değil.
Ha tamam. Ve bu araba bu he. Somali'ye gidiyorsun he?
Evet, Somali dünyada iki tane, Türkiye'de bir tane.
He. He, bir Türkiye'de bir sen Somalilisin değil mi?
Tabii dünyada iki tane, Türkiye'de bir tane.
Anladım abi.
Ha.
Tamam iyi abi, haftaya ben de geliyorum o zaman.
Tamam efendim.
Tamam abi.
Somali'ye.
Tamam abi, Somali'ye gidenler kalmaz.
Somali. Yalnız yolu biliyor musun?
Yok abi, ben ne bileyim, ben hayatımda gitmemişim.
Mersin limanından çıkacağız.
Bilmiyorum, arabaya binerim.
Mısır'da Port Said limanına gideceğiz.
A-
Oradan Süveyş kanalına geçeceğiz. Süveyş kanalı geçtikten sonra Kızıldeniz'e gireceğiz. Oradan Aden Körfezi, Aden Körfezi'nden Hint Okyanusu, ondan sonra Somali, Mogadishu başkenti.
Abi ben bilmem. Ben arabaya binerim.
Heh.
Orada sen artık nereden gidersen yolu bana...
Heh. Tamam. Kader nasıl yazmışsa biz öyle gideriz.
He, ben ona karışmam abi.
Heh. Tamam efendim.
Tamam abi.
Tamam.
Hadi Somali yolcusu kalmasın.
Heh.
Somali, Somali, Somali.
Pazartesi akşam saat beşte hareket saatimiz.
Tamam abi. Tamam abi.
Tamam.
Hadi eyvallah.
Bekliyoruz.